Selamünaleyküm arkadaşlar. 11. sınıf Mesleki Arapça ders kitabının 18. sayfasından devam ediyoruz. Hakikatul İman dersine geldik. Birinci ünitenin ikinci dersi. Evet. Hakikatul iman, iman hakikati demek arkadaşlar. Yine burada olduğu gibi daha önceki etkinlikler gibi seslendirme kısmı var arkadaşlar. İstemi' dinle ilel kelimat, kelimeleri dinle. Thumma da' daireten, daire içerisine al. Havlel kelimeti leti tesma'uha, duyduğun kelimeyi daire içerisine al. Seslendirilen kelimeler daire içerisine aldığımız. El akide, akide inanç anlamında. Et teslim, teslim olmak. Şube, kısım, bölüm, sınıf, şube gibi anlamlara geliyor. Yaktarinu, bir şeye bağlı olmak, birleşik olması anlamına geliyor. İkinci ve üçüncü etkinliğimiz yine ses kısmı. Burada ikisi aynı arkadaşlar. İstemiyle tarakip cümleleri dinle. Sümme aidha, daha sonra tekrarla. İstemiyle tarakip cümleleri dinle. Sümme imle el ferah, boşlukları doldur. Bil kelimetil münasibe, uygun kelimelerle. Evet, burada sözcükler veriyor. Tamamlama kısmı var. Hakikatu el iman, iman hakikati olacak. İkincisi el amelu es salih, salih amel, iyi amel anlamında. İkrarul lisan olacak. Dil ile söylemek. Erkanul iman olacak burası da. İmanın erkanul iman, imanın rükünleri şeklinde olacak. Evet, devam ediyoruz. Burada bir diyalogumuz var. İstemi' dinle ilel hivar diyaloğu el-ati aşağıdaki. Thumma qra'hu, daha sonra onu oku. Ve tebadelil edvar ma'a zümelaike. Arkadaşlarınla birlikte rolleri değiştir demiş. Haddesena, bize anlattı. El üstâzu hoca, el yevme bugün. An hakikatel iman. İman hakikatlerini bize anlattı. Keyfe nasıl, beyyene lekum size nasıl açıkladı. El üstâzu hoca hakikatel iman ya Rukiye. Rukiye hoca size imanın hakikatlerini nasıl anlattı, açıkladı diye sormuş. Kâlel üstâz, hoca dedi ki innel iman, iman leyse değildir. İkrarul lisan, dil ile söylemek, bi erkanil iman fakat sadece imanın rükünlerini dil ile söylemek değildir. Bel bilakis labüdde gerekir. Tasdikun doğrulamak, bir doğrulama gerekir. Bil kalp, kalple doğrulamak gerekir. Sadece dil ile söylemek yeterli değildir demiş. Ve hel zekere lekum, size söyledi mi, zikretti mi, delilen bir delil, yuvaddihu zalike, bunu açıklayacak, bunu açıklayan bir delil zikretti mi?
Naam, evet ya Fatıma, evet Fatıma. Lekad zekere kavlen nebi. Peygamberin sözünü zikretti demiş. Söz de şudur. El iman, iman bid'un küsür ve seb'une şube. Seb'un 70 demek. Şube şube. 70 küsür, küsür şubedir demiş. Kısımdır demiş. İman. A'laha onun en üst mertebesi kavlu şu sözdür. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur sözdür. Ve ednaha en düşük mertebesi ise imatatul eza, rahatsız eden bir şeyi kaldırmak demek. Ani tarik yoldan. İmata kaldırmak, eza ise eziyet veren. Yoldan eziyet veren bir şeyi kaldırmak da en düşük mertebedir. Vel hayâ'u haya da şu'betun bir şubedir. Minel iman, imanın bir şubesidir. Kelamun ra'i' güzel söz demiş, harika bir söz. İnnehu o yumethilu temsil ediyor. El canibe el ameli pratik yönünü lil iman, imanın pratik yönünü temsil ediyor demiş. El ameli pratik ya da uygulamalı da diyebiliriz. İmle el farag boşluğu doldur. Bima yunasibuhu uygun gelen müstainen bil hivar diyalogtan yardım alarak. Evet, burada önceden yaptım gene. Hızlıca tercümesini yapayım. Aynı şeyler geçiyor. El imanul hakiki, hakiki iman huve ellezî yecme'u birleştiren, toplayandır. Beyne ikraril lisan, ikrar lisan ile, yani ikrar lisan dil ile söylemeyi ve tasdikun bil kalp, beyne ikraril lisan ve tasdikin bil kalp. Kalp ile tasdik etmeyi daha doğrusu şöyle, kalple tasdik ve dil ile ikrarı birleştiren şey hakiki imandır demiş. Yani ikisi de olması gerekir anlamında söylüyor. Birincisine el lisan gelecek, ikincisine tasdik, tasdikun kelimesi gelecek. Lisan, tasdik. Evet, burada a'la şu'abil iman, imanın şubelerinin en zirvesi hiye eşşehadeten, kelime-i şehadettir. Ve ednâha en düşüğü imatatul eza, rahatsız, eziyet veren bir şeyi kaldırmaktır. İmata kelimesi de geçmiş oldu. El hayâ'u şu'betun minel iman. Haya da imanın bir şubesidir. Arkadaşlar bu şekilde olacak bu.
Altıncısı da işarete sah, doğru işareti koy. İmam el ibareti sahihe, doğru cümlenin önüne ve işarete hata imam el ibareti gayri sahihe, yanlış cümlenin önüne de yanlış işareti koy demiş. Evet, el ahlak, ahlak cüz'un bir parçadır minel iman, imanın bir parçasıdır demiş. Doğru. Hadisu el iman bid'un ve seb'une şu'beten, İman 70 küsür şubedir hadisi yumessilu temsil ediyor demiş. El caniben nazari lil iman. İmanın nazari dediğimiz teorik arkadaşlar. Nazari demek teorik kısmını temsil ediyor demiş. Yanlış. Burada ne demişti? Şurada hemen el canibül ameli demişti. Uygulama, pratik kısmını temsil ediyor demiştik. El hayâ'u min sıfatil müminin. Haya müminlerin sıfatlarındandır. Doğru. Evet, devam ediyoruz. İkra el ayat el ati, aşağıdaki ayetleri oku demiş. Thumme nakiş, tartış, zümelaike arkadaşlarına fil es'iletilleti teliha, gelen akabinde gelen soruları arkadaşına tartış demiş. Yekulullahu azze ve celle, Allah azze ve celle diyor ki innemel mu'minune, muhakkak ki müminler, ellezine, o müminler, izâ zukirallahu, Allah zikredildiğinde vecilet ürperir kulubuhum kalpleri ve izâ tuliyet okunduğunda aleyhim onlara ayatuhu Allah'ın ayetleri okunduğunda zâdethum imanen imanları artar ve ala rabbihim Rabbine yetevekkelune tevekkül ederler. Dayanırlar yani. Ellezine bir de devam ediyor. O müminlerden bahsetmeye devam ediyor. O müminler yukimune salate namaz kılarlar ve mimma razaknahum verdiğimiz rızıklardan yunfikune infak ederler. Harcarlar yani. Ulaike işte onlar humul mu'minune hakkan. Gerçek hak, hakiki gerçek müminler onlardır işte. Lehum onlar için vardır. Derecatun dereceler vardır. İnde rabbihim Rableri katında ve mağfiretun bir bağışlanma ve rizkun kerim bolca rızık vardır demiş. Evet. Keyfe nasıl tekunu kulubul müminin müminlerin kalpleri nasıl olur? İnde zikrillah Allah zikredildiğin zaman diye sormuş. Cevap şurada hemen arkadaşlar. Vecilet daha doğrusu pardon şöyle Cevap şurada. Vecilet kulubuhum. Kalpleri ürperir diye cevap vereceğiz. Keyfe halul müminin. Müminlerin durumları nasıldır? İndema tutla aleyhim ayetullah. Allah'ın ayetleri okunduğunda ki durumları nasıl olur? Halleri nasıldır? Ne diyorduk burada? Hemen şurada cevap. Zadethum imanen. Ve izâ tuliyet aleyhim ayatuhu. Cevapta zadethum iman, imanları artar demiştik. Ma ebrazu ef'alil müminin el mezkure. Zikredilen müminlerin en belirgin davranışları nedir? Fil ayeti sabike, geçen ayete göre. Şuradan itibaren arkadaşlar, şuradan itibaren şuraya kadar yazabilirsiniz. İzâ zukirallahu vecilet kulubuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn ellezîne yuqîmûne salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn şeklinde hepsini söyleyebilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. El kavaid demiş. Kurallar. Evvelen, ilk olarak teemmel el hivar el ati, aşağıdaki diyaloğu düşün demiş. Halid, uridu istiyorum, en tusaideni bana yardım etmeni istiyorum. Fi fehmil fi'lil madi. Mazi fiili anlamam konusunda bana yardım etmeni istiyorum. La be's, sakıncası yok. Lakin fakat haddid sınırla sualeke sorunu sınırla. Mel fi'lul madi. Madi fiil nedir? El fi'lul madi yani mazi fiil nedir? Huve ellezî yedullu, o ifade edendir. Ala ma'nen, bir manayı ifade edendir. Fi zemenil madi, geçmiş zamanda. Geçmiş zamanda bir mana ifade edendir demiş. Fe izâ kulna dediğimizde amene iman etti. Ahmedu Ahmet emsi dün. Delle ifade eder. El fi'lu amene. Amene fiili ifade eder. Ala husulil iman. İmanın meydana geldiğini ifade eder. Ne zaman? Fi zemenil madi. Geçmiş zamanda meydana geldiğini ifade eder. Hâzâ cemil. Bu güzel. Lakin fakat hel yumkinu mümkün müdür? En tuvaddiha zâlike bunu açıklaman bir misalin ahar. Başka bir örnekle bunu açıklaman mümkün müdür? Bi kulli te'kid demiş. Elbette. Tekulu dersin. Halakallahu el beşere. Allah insanı yarattı. Fe innel fi'le halaka fiili yedullu gösterir, ifade eder. Ala emreyn iki durumu gösterir. Husulul halk yaratmanın meydana gelmesi ve fi zemenil madi ve bu yaratmanın geçmiş zamanda meydana gelmesi ve hakeze aynı şey ve diğerleri de bu şekilde anlamında söylemiş bunu.
Evet. Hel yumkinu mümkün müdür? En testentice lena bize özetlemen. Testentice özetlemek anlamında. En testentice özetlemen mümkün müdür? Netice kelimesi de buradan geliyor. Kaideten muhtasaraten fi zalike. Bu konuda özet bir kural bize, kısa bir kural bize özetlemen mümkün müdür? Naam, evet, estenticu lekum size özetleyeceğim demiş. Lahiz incele. El fi'l madi mazi fiil huve ellezî yuhbiru haber verendir. An emrin bir durumu hasale meydana gelmiştir fi zemenil madi. Geçmiş zamanda meydana gelen bir durumu haber verendir mazi fiil. Misal örnek amene iman etti. Delle ifade etti, gösterdi anlamına geliyor. Halaka yarattı, raseme çizdi. Ekele yedi, kaddeme sundu, haraca çıktı gibi. Evet, ikra el cedvel tabloyu oku demiş. Ve taarraf tanış tasrif el fi'l madi mazi fiilin tasrifi dediğimiz çekim anlamında arkadaşlar. Tasrif demek çekimi. Kurallı bir şekilde çekim yapılması. Ma'a damair zamirlerle birlikte demiş. Evet, mazi fiil arkadaşlar burası. Buna mazi fiil diyoruz. Yani geçmiş zaman fiili. En yalın hali 3 harfli şeklidir arkadaşlar. Burada ketebeyi örnek vermiş. Ad-damair dediği şey zamirler demek. Müfret, tekil, müsennen, ikil, ceme, çoğul demek arkadaşlar. Gaib ise o yani hali hazırda bulunmayan kişi için kullanılır. Gaibe ise yine hali hazırda bulunmayan ama kadın için. Gaib müzekker dediğimiz erkekler için, gaibe kadınlar içindir. Muhatap ise yani burayı o diye tercüme edebiliriz o kişi için. Erkek diyelim. Gaibe ise o kadın şeklinde. Muhatap konuştuğun kişi, muhatap olduğun kişi, muhatap kelimesi buradan geliyor arkadaşlar. Yine bu da sen, kadın diyebiliriz arkadaşlar. Mütekellim ise konuşan kişidir arkadaşlar. Ena yani ben konuşan. Bu da ortaktır. Yani müzekker müennes, kadın erkek aynı, ikisi de aynı fiili kullanacak. Bakalım neler değişiyor. Evet, ketebe yazdı demek. Keteba o ikisi yazdı. Burası erkekler için. Ketebu onlar yazdılar. Erkekler için arkadaşlar burası.
Yine aynı mana ama kadınlar için bu sefer. Ketebet o yazdı. Ketebeta o ikisi yazdı. Ketebne onlar yazdılar. Bunlar da kadınlar için burası. Ketebte sen yazdın. Ketebtuma siz ikiniz yazdınız. Ketebtum siz yazdınız. Burası erkekler için. Muhatap diyor. Ketebti sen yazdın. Ketebtuma siz ikiniz yazdınız. Ketebtunne siz kadınlar yazdınız. Burası da kadınlar için. Ketebtu ben yazdım. Ketebna biz yazdık. Ketebna biz yazdık. Burası ortak. Evet, bu ezberlenmesi gereken bir tablodur arkadaşlar. Yine diğer bütün fiiller buna uyarlayabilirsiniz. Mesela celese, celesa, celesu şeklinde. Celeset, celeseta, celesne yine aynı şekilde gidecek hepsi. El hulasatun nahviye özet gramer. El fi'l madi huvellezî yuhbiru an emrin hasala fi zemin madi. Az önce söyledik arkadaşlar. Mazi fiil geçmiş zamanda meydana gelen bir durumu haber verendir. Alametul fi'l madi, mazi fiilin alameti ise kabulu ta el meftuha. Ta meftuha dediği arkadaşlar şuradaki sondaki T harfi için söylüyor arkadaşlar. Ta el meftuha açık T anlamında. Fi ahiri sonunda. Yani eğer ketebeye, ketebet şeklinde açık T getirebiliyorsan bu mazi fiildir. Yektubu yazıyor demek. Bunun muzarisidir. Yektubu te, yektubut şeklinde yani ya da yektubu tu falan T, şu T'yi ekleyemiyoruz muzari fiile. O zaman o mazi fiil değildir diye diyoruz. Evet. Bunları iyi anlamanız için bir 10-15 tane mazi fiil, 10-15 tane muzari fiil ezberleseniz o zaman zihniniz farkı anlayacaktır bence zaten. Alametlerden biraz bulmanız zor olur. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Beyin açıkla el kelime kelime ve ma beyne ve ma yunasibuha. Uygun gelen kelimeyi kema fil misal örnekte olduğu gibi eşleştirme yap demiş aslında. Akarra ikrar etti, söyledi, ifade etti anlamında onayladı. Akarra yukirru mastar ikrar, onaylamak diye gelir. Esleme teslim oldu, Müslüman oldu anlamında. Esleme yuslimu İslam, Müslüman olmak. Vahhade birlemek. Yuvahhidu mastar tevhid. Amene iman etti. Yu'minu iman mastardır. Nafaka münafıklık etmek, nifakta bulunmak gibi anlamına da gelebilir. Mastarı yine nifak gelir. Nafaka yunafiku nifak şeklinde mastar gelir. Takdim ise boşta kalıyor burada. Evet, devam edelim.
Aslında burada az önce 3 harfli mazi fiil vardı arkadaşlar. Burada 4 harfli farklı versiyonlarını vermiş. Şu şekilde de mazi fiiller var demek istiyor aslında. 3 harfli, 4 harfli, 5 harfli, 6 harfli şeklinde mazi fiillerimiz vardır zaten. Onlar da ilerleyen derslerde gelir büyük ihtimalle. Evet. Da hattan bir çizgi koy demiş. Tahtel fi'l madi el varid gelen fil ayatil ati aşağıdaki ayetlerde gelen mazi fiilin altına bir çizgi koy demiş. Kâllahu Teala, Allah Teala demiş ki ve kul de ki câe geldi el hakku hak ve zehaka yok oldu el batilu batıl yok oldu. Câe burada mazi fiildir. Zehaka mazi fiildir arkadaşlar. Kâllahu Teala, Allah Teala demiş ki nezele in bihi onu indirdi. Er-ruhul emin. Ruhul emin Cebrail Aleyhisselam'dır arkadaşlar. Nezele yine mazi fiildir. Kâlallahu Teala, Allah Teala demiş ki, dedi ki ulaike ellezine işteravu, iştara fiili yine mazi fiildir. Onlar ki işterav satın aldılar. Ed-dalalete, dalaleti bil huda hidayet karşılığında satın alanlardır. Allah Teala demiş ki kad hasire hüsrana uğramıştır, zarar etmiştir. Ellezine kezzebu yalanlayanlar, yine kezzebu mazi fiildir. Biliqaillah Allah'la karşılaşmayı, Allah'ın huzuruna çıkmayı yalanlayanlar zarar etmiştir şeklinde olacak arkadaşlar. Burada yine iştara fiili, kezzebu, hasire, nezele, cae, zehake mazi fiillerdir. Evet, burası arkadaşlar yine ses dosyasıyla ilgili bir etkinlik. İstemi' dinle ilel ayet ayetleri thumma da işarete sah doğru işareti koy emamel ibaret sahih doğru ibare cümlenin önüne ve işarete hata emamel cümleti leti fiha hata içinde hata olan cümlenin önüne de yanlış işareti koy demiş. 35. sayfada bulabilirsiniz arkadaşlar. Diyalog şu. 35. sayfada ikinci dersimiz Hakikatul İman 16 12 ve 13. etkinlik. Allah Teala demiş ki şu ayet okunmuş. İza zulziletil ardu zilzalaha yer sarsıldığı zaman ve ahracetil ardu ethqalaha yer ağırlığını çıkardığı zaman ve kâlel insanu mâ leha insan ona ne oluyor dediği zaman yevme izin o gün tuhaddisu ahbaraha haberleri verecek bi enne rabbeke ve halaha Rabbin ona vahyettiğini haber verecek şeklinde bir ayet var arkadaşlar. Bu ayet Üzerine bu etkinlik yapılmış. Evet. Yevmul kıyame, kıyamet günü tuhricu çıkarır el ardu ma fiha. Yer içinde bulunan şeyleri çıkaracak diyor. Doğru. Ve ahracetil ardu ethqalaha ayetine göndermedir. Yevmul kıyame, kıyamet günü tuzelzelu es-sema, gökyüzü sarsılır demiş. Orada ayette el ardu şeklinde geçiyordu. Yanlış olacak bu. Fi zâlikel yevm, bugün de la yastagribu, hayret etmez el insan insan mimma yahdusu. Orada öyle dememişti. İnsanlar ma leha diye soracak. Yere ne oluyor diye soracaklar. Tetehaddesu el ayat, ayetler bahsediyor. Anil iman bil kader demiş. Yanlış. Bil yevmil ahire dediği kıyametten bahsediyor aslında. Bu da yanlış olacaktı. Evet, burada bir diyalog, boşluk doldurma resimli bir etkinliğimiz var. İhtar el kelimel münasib, uygun kelimeyi seç. Ve thümme da'ha fil farah. Daha sonra onu boşluğa yerleştir demiş. Litukevvine cümleten tu'abbiru anis sure. Fotoğrafı ifade edecek cümle oluşması için. Reseme resim çizdi, dakhala girdi, ekele yedi, kaddeme sundu, haraca çıktı anlamında. Nokta nokta er-racul minen mescid, adam mescitten haraca çıktı diyeceğiz. Ahmet Zehre'den, Ahmet bir çiçek reseme çizdi diyeceğiz. Burada da el ibnu çocuk hediyeten bir hediye li ummihi annesine ne yapıyor? Kaddeme sundu verdi diye söyleyeceğiz. Er-racul adam at-ta'ame yemeği ne yaptı? Yedi diyeceğiz. Evet, burada bir metin daha verilmiş gene. 13. etkinlik. İmle el ferah, boşluğu doldur bir kelimetil münasibe uygun kelimeyle demiş. Evet. İntalaka burada bir şeye başlamak anlamlarına gelebilir. Cümle içerisinde daha çok mana verilir buna. Şa'ara hissettiği anlamında. Hamele taşıdı, karara karar verdi, istagraka sürdü, iştemeye toplandı anlamında. Nokta nokta el medrese, direkt tercüme edeyim ben. Karraret karar verdi, el medrese okul, el huruca çıkmaya. Fi rihletin bir yolculuğa, ila medineti Bursa. Bursa'ya yolculuğa çıkmaya karar verdi. Feçtema'a toplandı, et-tullabu öğrenciler. Ve hamele kullun minhum hakibetehu. Daha doğrusu ve hamelu desek aslında daha doğru olur. O öğrencilere dönüyor çünkü. Ve hamelu taşıdılar. Kullun minhum hepsi hakibetehu çantalarını.
Thümme sonra intalakat el hafile, otobüs başladı diyor. Yola çıkmaya başladı yani anlamında. Tas'adu çıkıyor ettilale tepelere marraten bir keresinde ve tenhadiru iniyor ilel vidyan vadilere marraten uhra. Bir sefer bir kere yani şu anlamda söylemeye çalışıyor. Bir yokuş yukarı tepelere çıkıyor, bir vadilere aşağı iniyor şeklinde işte böyle bir yolculuk. Hikayelerde anlatılan yolculuk yani. O şekilde bir tepelere bir çıkıyor, bir vadilere iniyor şeklinde söylemiş yani. Vakat istagraka sürdü at-tariq yol arba'u saat 4 saat. Ma şa'ara hissetmedi. Talibun bir öğrenci fiha orada bil melel hiçbir öğrenci sıkılma hissetmedi. Sıkılmadı yani anlamında. Likesretil menazir el cemile güzel manzaraların çokluğundan dolayı ve tabiati sahira büyüleyici tabiattan dolayı. Ve feriha sevindi et-tullabı öğrenciler kethiren çok indema vasalu ulaştıklarında ila mekanir rihle yolculuk yerine ulaştıklarında fenezelu indiler ve laibu oynadılar. Thümme sonra celesna demiş ve ekelu yediler. Burada celesu dese daha güzel olur. Yani onlar oturdular anlamında. Celesu. Celesu oturdular. Ve ekelu yediler. Thümme şahedu izlediler. Mevaki'a kethire birçok yeri temaşa ettiler yani. 14. etkinlik. Tetehaddesu el ayat el ati aşağıdaki ayetler bahsediyor. An ruknin min erkanil iman. İmanın rükünlerinden bir rükünden bahsediyor. İkra el ayat ayetleri oku. Thumma uzkur hâzer rukun. Bu rükünü söyle demiş. Allah Teala demiş ki İze semâ'un fatarat gök yarıldığı zaman ve izel kevakibu muntesarat yıldızlar saçıldığı zaman ve izel biharu fucciret deniz kızıştığı zaman burada fışkırtıldığı zaman diyebiliriz. Ve izel kuburu bu'tiret kabirdekiler çıktığı zaman alimet nefsun kişi anlayacaktır. Ma kaddemet ilerisi için ne yaptığını ve ahiret ve geride ne bıraktığını anlayacaktır o gün diyor. Şunu söyleyebiliriz. Tetehaddetu el ayat ayetler bahsediyor. Anil iman bil yevmil ahir. Ahiret gününe imandan bahsediyor. Yani ahiret gününden kasıt yevmül kıyame diyebiliriz arkadaşlar. Yevmül kıyame anlamında yani.
Evet, devam edelim. İkra el-ibarat el-atiye, aşağıdaki tabirleri oku demiş. Thümme ecib, daha sonra cevapla. İhtarallahu minel beşer, Allah insanlardan seçti diyor. Rusulen, elçiler, peygamberler, rasuller yani. Vahtassa, has kıldı. El enbiya'e, enbiyalara, bil vahiy, vahiy ile has kıldı onları. Var rusule bil vahyi, Resulleri de vahiy ile ve bir risale, bir de risaletle yani. Enbiya dediğimiz kişiler vahiy gönderilmiş kişilerdir. Fakat direkt kitap gönderilmiş kişiler değildir. Resul dediğimiz kişiler ise hem vahiy hem risalet dediğimiz kitap gönderilmiştir arkadaşlar. Evet, yani şeriat gönderilen kişiler. Birincisi, ila eyyi rüknin, hangi rükne, min erkenil iman, iman hangi rüknüne tuşiru işaret ediyor el ibare sabike, geçen ibare, cümle. Şunu diyeceğiz. Tuşiru ilel iman bir rusul. Resullere iman, peygamberlere imanı ifade ediyor yani. Men ellezî yehtaru rusul. Resulleri, elçileri seçen kimdir? Yehtaruhumullah. Onları Allah seçiyor. İstahriç, çıkar. Fi'leyni madiyeni, iki mazi fiil çıkar. Minel ibare sabiki, geçen cümleden iki tane mazi fiil çıkar. İhtara fiili, ihtassa fiili. İhtara seçti, ihtassa has kıldı, özel kıldı anlamında mazi fiildir arkadaşlar. Evet, dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.